Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane boyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir arkadaşlar simülasyonla karşınızdayım. Gün geçmesin ki arkadaşlar Roblox'ta yeni bir simülasyon gelmesin arkadaşlar. Harbiden çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten böyle değişik simülasyonlar arkadaşlar benim gerçekten çok hoşuma. Aa, buna tıklıyoruz. Tak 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 tak. Oha. Dwarf Aa, come on bro. Kaliteli balıklar da yakalayabiliyoruz. Dwarf Gourami yakaladık arkadaşlar ve inventory var. O bunları satıyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir arkadaşlar oyun. Oha! 170 tane balık çeşidi var. <laughs> Abi gaza geldim şu anda. Gidelim. Shell diyor. Abi efsane simülasyon. Arkadaşlar harbiden efsane. Buradan da güçlendiriyoruz. Mesela para, hayır, paramız yetmiyor abi, tamam. Diyor ki expand inventory, inventory tıkla diyor. Inventory tıkladım. Income multipliers. Click inventory. Tamam. Bunlar özelliklerini açıklıyor. Tamam. Hop tıkladık abi. Şuna gidelim. Buradan sanırsam hani kasa açacağız arkadaşlar. Şimdi bize bir tane dandik bir sandık verdim. Sandıktan güzel bir şey çıksın oğlum. Common, common, common. Hep common çıktı, gözünü seveyim ya. Yazıklar olsun. Şimdi ne yapıyoruz abi? Awesome. Tamam, şimdi oyunu öğretiyor bize. Tamam. Şu anda tamamen aynen oyunun kontrolü arkadaşlar tamamen artık biz de aynen arkadaşlar. Şu şekilde artık şey yapabiliyoruz ama şöyle sağa sola nedense döndüremiyoruz. Bakamıyoruz arkadaşlar etrafa. Şimdi abi şöyle bankamıza girelim. Chest'ler varmış mesela. Rare chest 2000 dolar diyor. Mesela 2000 dolar ne kadarmış abi? Şöyle baksam. Uncommon. Ha, Robux'lar. Oo, 180 Robux'a 5000. Chest ne kadardı bir dakika? Legendary chest. O 10.000'e aslında arkadaşlar. Diyor ki Legendary Chest offer'da mı epic skins. Senin teknene çok efsanevi skinler çıkartıyor diyor ve aslında çok ucuz abi, ne diyorsunuz ya? Vallahi aslında arkadaşlar şöyle bir şuradan aynen basic arkadaşlar 180 Robux, aslında böyle değişik şeyler de var ha. 180 Robux arkadaşlar aslında güzel bir şey yapabiliriz abi. Güzel bir giriş yapabiliriz. Vallahi arkadaşlar bu arada harbiden daily like patlaması bekliyorum. Like'lara abanın abi. Like'lara abanın. Like butonuna abanınca arkadaşlar like butonu rengarenk oluyor. Gökkuşağı oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan chest abi direkt böyle hiç düşünmeden arkadaşlar. Epic de açabiliriz aslında ama Hamsters awesome. Ha, rare açacağım arkadaşlar. Çünkü sadece sandık vesaire çıkartıyor. Bize daha sonra para lazım olabilir. O yüzden dolayı rare bir chest'imizi alalım abi. Rare chest'imizi aldık şimdi. Vallahi gaza geldim ha. Inventory. Bir dakika, inventory değil, bankaya giriyoruz. Chest'ler. Rare. Bir dakika. Ha, soldan soldan, pardon. Soldan. Burada rare chest'imiz vardı arkadaşlar bir tane. Başka chest'lerimizden yok zaten. Şöyle hepsine tıklıyorum. Hepsinden yok sadece arkadaşlar. Hani open diyoruz ve yolla gelsin, yolla gelsin, yolla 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 yolla. Aha. Next, garip bir şey çıktı. Vallahi garip bir şey çıktı abi. Inventory dedim. Inventory'de çıkmıyor, bir dakika. Burada fish shop diyor, bir dakika. Daha demin. Aa, boat shop. Tamam. Buradan yapacağız abi o skin'i.
Customize. Skins. Colors. Rare. Aa, beyaz. Beyaz renk. Renk ve rengi de satabiliyoruz. Bunu sat abi. Bu mavi kullanmayı. Beyazı kullanacağım arkadaşlar. Bembeyaz yapacağız arkadaşlar. Güzel güzel. Şimdi buradan secondary falan filan var. Ha, bunları da böyle seçebiliyoruz. O bembeyaz tekne. <laughs> Teknemiz bembeyaz oldu abi, gözünü seveyim. Şimdi buradan değişik o tekneler de alabiliyoruz abi. Oha, 111 dolar, 1600 dolar. Şu anda bizde arkadaşlar kaç bin dolar var? 2000 dolar mı ne var sanırsam. Şu anda bunları, şunu alabiliriz aslında. İki, yok, aldım, vallahi aldım. Vallahi aldım abi. Şimdi buradan skins. Colors pardon. Bu bak, içeri beyaz yaptım. Beyaz, kırmızı olsun içerisi. O kadar da böyle leş gibi olmasın ya. Güzel olsun abi. Bakalım. Aynen bak, bu güzel oldu bak. Bu çok güzel oldu abim. Bu nasıl? Yok abi, bu değil. Bir dakika, primary. Yok, bu da değil abi. Şu anda arkadaşlar efsane oldu. Şu olay harbiden efsane oldu abi. Güzel. Teknemiz arkadaşlar 10 numara 5 yıldız. Daha sonrasında gelesin böyle bir fishing şeyi. Buradan da böyle bir güçlendirebiliyoruz. Paramız nerede yazıyor? Ben paramızı görmek istiyorum. Şu an yukarıda yazıyor. 655 dolarımız var. Buradan 30 dolara bait time'ımızı bir şöyle bir bayağı bir arttırdım arkadaşlar. 4 yaptım arkadaşlar. Hatta bunu 5 yapalım abi şöyle. Daha sonrasında buradan cash bonus'a bir tane veriyorum. Bir tane hani olması için inventory'yi bir tane veriyorum. Ondan sonra road distance, aslında bak buna iki tane verebiliriz abim. Tamam, başka da zaten paramız kalmadı. Şöyle bir upgrade'imizi de yaptık arkadaşlar yeteri kadar ve şu daha sonra buraya gelelim. Buraya da balıkları satacağız. Daha sonra gideceğiz. Oltalar, moltalar, bilmem neler, bir sürü şeyler alacağız arkadaşlar ve yardıralım bakalım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi harbiden like'lara basmayı unutmayın. Deli like patlaması bekliyorum ve abi tekneyi falan filan abi çok iyi ya. Şöyle abi şu paraları topluyorum. Aman abi vallahi tekneyi sürmek de çok zor ha. Vallahi çok zor. Hop attım oltaya, gitti. Hadi abi geleceksin. Güzel bir balık gelecek. Legendary balık gelecek. Hadi tak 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 tak. Oo, epik balık çektik. Epik balık çektik. Şansa bakın. Dark Kubi. Dark Kubi'yi çektik abi yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla çektik abi. Attım gittim. Abi epik çektik ikinci balığımız. Şansa bakın ya. İlk balığımız hatta. Tak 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 tak. O level up, level atladık. Yeni bir özel bir defterimiz geldi. Ve uncommon çektik. Güzel güzel. Şeyden iyidir abi. Common'dan güzeldir. Hadi abi. Burası güzel. Burası arkadaşlar bereketli sular burası. Bereketli sular abi. Hadi hadi. Tak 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 tak. Oo, uncommon. Pembe balık arkadaş çektik. Şuradaki altını alacağım bu arada. Uyuz oldum şu altına. Böyle leş gibi parlıyor. Abi almak da çok zor. Gözünü seveyim ya. Ben böyle bir şey... Tamam aldık sonunda. Attım. Haydi abi gelirsin gelirsin gelirsin. Gelirsin. Abi bir an böyle çok değişik bir şey geldi zannettim ha. Hadi abi.
Hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey. Hadi yok abi, common uyuz oldum. Bu tabi bu ne? Aa, oha! Oha, başka adalara gidebiliyoruz abi. Arkadaşlar şu anda ilk 9 level bu adada, 10 level olduğumuzda diğer adaya geçiyoruz. 20 levelde buzullara gidiyoruz. Daha sonrasında kaleler maleler yakında diyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu yeni bir simülasyon. Buna muhtemelen arkadaşlar bir gün içinde vesaire bir update gelecektir. Çok büyük bir update gelecektir. Eğer isterseniz arkadaşlar harbiden bunu arkadaşlar bir seri halinde yapalım. Şu ana kadar arkadaşlar böyle hani çok hani seri olmasını istediğiniz arkadaşlar pek hani böyle simülasyon olmadı. Ben bayağı hepsini oynadım ama bazıları arkadaşlar hani çok güzel simülasyonlar değildim. Ama benim harbiden çok hoşuma gitti. Ben buna bayağı bir abanacağım yani. Arkadaşlar siz de istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın yani. Like'lara abanın abi. Harbiden deli bir like patlaması yapalım arkadaşlar buna. Çok güzel abi. Vallahi çok güzel. Bu arada arkadaşlar gemimiz, bizim gemimizin bir sınırı var. Yani sonsuza kadar balık alamıyoruz yani. O yüzden dolayı da yeni bir gemi almamız aslında çok güzel bir şey oldu. Bayağı bir balık toplayabiliyoruz. Ve balık sınırımız nerede yazıyor onu da bilmiyorum abi. Gözünü seveyim. Oğlum git başka yerde balık topla benim. Benim balıklarımı alma, gözünü seveyim, git buradan. Common. Bu arada 3 level olacağız abi, az kaldı. Bakayım, en fazla 6 level var arkadaşlar. En fazla 6 level var abi. Yolla yolla yolla. Abi. Abi hadi gelsin, bir epic gelsin. Vallahi bir epic yakışır bize. Şu anda bir legendary yakışır bence. Bir legendary'lik işimiz var ha. O değildi, bir legendary gelse ne güzel olur ha. Oha. Yani level atlayınca şey oluyor. Basic. Güzel güzel. Basic olması güzel bir şey. Basic en kötü müydü? Common en kötü. Basic orta seviye bir şey. Tamam. Sıkıntı yok derken bir basic daha güzel. Yeni bir balık türü. Yeni balık türlerini bulmak güzel abi. Yeni balık türlerini bulmak güzel. Bu arada kaç balıklık şeyimiz var, çantamız var, depomuz var. Hiçbir fikrim yok abi. Vallahi şu anda vere yakalıyorum. Vallahi vere yakalıyorum abi. Hadi abi güzel bir şey. Güzel bir şey yolla. Güzel bir şey yolla. Adam aynı yere attı, gözünü seveyim. Aa. Agalardan mı? Yok, agalarda değil. Bu ne abi, solda şeyler diyor. Sonsuz çanta vesaire diyor. Gerek yok buna. Daha hızlı bir bot diyor. Crazy Danger Extra, ha, özel bir gücü oluyormuş arkadaşlar botunuzun ve bu bot sağa sola zıplayabiliyormuş abi mesela böyle çok hızlı bir şekilde. 149 Robux'aymış. XP 2 kat diyor. Bu bayağı pahalı sanırsam, 399. Online shopping var sanırsam. Buna pek gerek yok online shopping'e. Chest 2 2 çek server vesaire var. Değişik şeyler var yani. Şimdi abi. Hadi abi sağlam bir şey. Hadi sağlam bir şey. Bu arada arkadaşlar yeni adalara gittiğimizde orada da değişik marketler vardır tahminimce. Hani buradaki marketler biz hani bir yere kadardır. Yeni adalardaki marketler çok daha güzeldir arkadaşlar. Yani yeni adalarda gittiğimiz arkadaşlar marketler vesaire tahminimce çok değişik itemler satıyorlardır. Yeni oltalar, yeni gemiler, yeni özellikler vesaire. Harbiden efsane olacak yani arkadaşlar. Harbiden çok hoşuma gitti. Oğlum ipimi kesiyordun.
Hadi abi epic abi ya. Bir epic gelsin ya. Bir epic gelsin abi. Bu arada çantamız doluyor. Aşağıda gördüm abi dedim. Onu da bakacağım şimdi. Hadi abi. Hadi. Hadi abi. Uyuz oldum. Bak şimdi şu altta aşağıda dolmak üzere herhalde. Çantamız da dolmak üzere. Bakayım inventörüm. Dark Kubi. 10 dolar falan ediyormuş abi tanesi. 1 LBS diyor. Güzel güzel. Tanesi ediyor yani. Çok güzel abi. Bir tane önce level 4 olacağız birazdan. Bilerek uzağa atıyorum. Uzaklardan daha güzel balık geliyor bence derken leş geldi abi, gözünü seveyim. Hadi abi. Hadi sağlam bir şey. Hadi sağlam bir şey. Hadi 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 hadi. Abi ya. Kılıç balığı mı yakaladık lan? Abi kılıç balığı çok para etmesi lazım ya. Hadi abi. Abi basic. Level 4 olacak. Level 4. Level 4 abi. Level 4 hazır mısınız abi? Geliyor. Geliyor. Gemimiz de bayağı şekil yalnız ha. Hadi level atladık. Güzel para verdim. Yeni bir şey ve basic yakaladık. Neyse abi şuradan bir evimize dönelim. Şöyle bir evimize dönelim abi. Şunları ben bir satmak istiyorum ya. Nerede? Fish Shop, Fishing Store. Fishing Store. Burası upgrade. Fish Shop'tan. Şimdi abi hepsi toplamda 153 dolarmış ve sattım gitti. Vallahi sattım gittim. Vallahi sattım gitti abi ve level 400 arkadaşlar şu anda. Bankamızda da chestler vesaire var. Aslında arkadaşlar bir legendary chest gerçekten çok açmak istiyorum ama harbiden çok pahalı ya. 430 Robux abi. Harbiden çok pahalı yani. Neyse abi. Vallahi arkadaşlar bir dahaki oyunda açacağız. Bir dahaki oyunda açacağız abi. Başka ne gemiler var ona bakalım. Böyle bir tekne var. Güzel. Aslında çok güzel ha. Başka böyle bir tekne var. 222 Robux'a şey unicorn <laughs> iki unicorn var. 14.500'e böyle bir şey var. Speed'leri de yazıyor bu arada. 100 envanteri. Oo, bu bayağı bir güzel yalnız ha. Speed'i düşük ama envanteri çok fazla Robux'ta satılan. 115 Robux'a var buradan. Speed'i bayağı bir şey. Düşük. 115 Robux aslında ucuz. Aslında bunu alabiliriz ya. Alsak mı abi bunu? 30'a 65. Bizimki kaç? Şöyle. 30 abi bence alalım kesinlikle onu ya. Vallahi alacağım abi onu ya. Şöyle bir dakika bak ilerlere bir gidelim başka neler var diye. Değişik değişik 510 bine var abi. Bu ne böyle ya? Oha, Karayip Korsanları'nın gemisi falan var abi burada. Bu ne abi küçücük böyle. Askeri gemiler falan filan abi çok değişik şeyler. 404 Robux'ta böyle bir şey var. En güzeli yani. Bence 100 Robux'luk ideal arkadaşlar. O 100 Robux'luk ideal. Speed'i çok güzel. 30 speed var. Diğeri kaçtı mesela? 33 speed'i var ama 200 Robux'lardan. Bu hem ucuz hem de inventörüsü çok güzel. Ben bunu alacağım abi. Ben bunu alacağım abi. Bunu harbiden çok beğendim. Bu bayağı bir iş yapar arkadaşlar. Buradan. Aman abi şöyle. Bir dakika.
Aldık onu ama geldi mi? Heh, tam gelmiş. Equipleyelim abi. Şunu customize diyelim. Şimdi. Primary'den yok abi, beyaz değil. Yeşil. Bu beyaz değil, kırmızı. Bu evet, bu beyaz olabilir. Bu beyaz olabilir abi. Zaten bu yeşilden pek renkleri belli olmuyor. Bunu bir beyaz yapalım abi şöyle. Aslında bu rengi de satabiliriz aslında 500 dolara. Öyle bir şey de yapabiliriz. Bence ben bu rengi bir satayım abi. Sat bu rengi. Bu rengi sat, tamam. Bunu kullanıyoruz abi, güzel. Kaç paramız var? 976. Ben bununla bir upgrade yapayım abi. Vallahi arkadaşlar kutu açtık ama vallahi arkadaşlar beyaz renkten çoğu her şey gitmiyor ya. Vallahi her şey gitmiyor yani. Buradan bir buna veriyorum. Hatta bir kere daha verelim. Bunu bayağı bir upgrade'lemiş olalım yani. Buradan gücümüzü şöyle bir upgrade'liyorum bir kere. Daha sonrasında bayağı bir cash bonusa geri kalan aynen verdik abi. Güzel. Bir çıkalım tekrardan yola. Bir 5 level olalım abi. Bir 5 level olmayı hak ediyoruz bence. Oğlum bittiniz lan. Yeni dünyalara gideceğiz. Abi efsane. Oo, çok hızlı bir daha. Vallahi çok hızlı. Abi inanılmaz hızlı. Attım gitti. Level 5 olduğumuzda daha fazla açılabiliyoruz. Bak level 5 yazıyor. Oha. Aa, çok hızlı çekiyoruz bu arada arkadaşlar artık. Güce bir verdik yani. İnanılmaz daha güçlü olduk ha. Ona bir iki kere daha versem tek atacağız büyük ihtimalle balığı. Çok güzel abi. Bu arada bizim bence bundan sonra bait time'a vermemiz lazım. Bait time'a verdik, biraz daha hızlı balık buluyoruz arkadaşlar. Ama biraz daha onu eğer upgrade'lersek harbiden efsane olur ha. Vallahi deli olaylara gireriz ha. Vallahi gaza geldim şu anda. Bir 5 level olmak istiyorum. Abi sağlam bir balık çıksın. Gözünü seveyim. Leş gibi basic balıklar bize yakışmıyor. Yolla abi. Yolla. Abi common değil. Sağlam bir balık yolla. Yolla adam akıllı bir şey ya. Çupra yolla abi. Somon yolla. Gözünü seveyim. Hamsi yolla. Bunlar ne böyle ya? Gök kuşağı gibi balıklar ya. Yolla hamsi abi şöyle bir epikten ya. <laughs> Abi hamsi ne gözünü seveyim ya. Şöyle bir şey yolla. Çupra yollasın abi. Hadi abi. Hadi güzel bir şey çıksın. Oo, legendary bulduk. <laughs> Empire Fish, İmparator balık bulduk. Abi efsane. Abi efsane balık bulduk. Legendary. Abi şunun tipe baksanıza. Gökkuşağı var gözlerinde. Abi arkadaşlar ne dedim? Bize bir legendary yakışıyor demedim mi abi? Ha, bize bir legendary harbiden yakışıyordu yalnız arkadaşlar. Harbiden yakışıyordu yani. Hak ettik arkadaşlar bunu. Biz harbiden güzel balıkçıyız arkadaşlar. Yani köküne kadar hak ediyoruz arkadaşlar balıkçılığı. Bence bayağı bir hak ettik yani. Bayağı bayağı bir hak ettik. Şimdi abi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir eve gidiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar 5 level olduk, yeni bölgeye gireceğim. Ama ondan öncelikle şu bir evimize dönelim. Bakın şimdi abi arkadaşlar. Yine bir Robux harcayacağım. Ama çok efsane bir şey yapacağım şu anda. Buradan 5000 180 Robux'u tekrardan veriyorum. Robux bitti, gözünü seveyim. Leş gibi Robux harcadık ya. Tamam. Bundan sonra da zaten şöyle gidiyoruz abi. Kaç paramız var? 5000 şey satalım bir balıklarımızdan. 100 dolar. Güzel. İmparator balık olmasa imkanı yok, şey yapamazdık yani. Şimdi buradan bait time abi. 2 bir kere daha güçlendiriyoruz. Daha sonrasında gücü abi abanıyoruz. Bakın şimdi olaya bakın abi şöyle. Abi tak bunu upgrade'liyoruz. Daha sonrasında buradan olta gücü diye expand inventory cash bonus diyor abi. Bir tane cash bonus. Ondan sonra buradan da bir rezidans veriyoruz abi. Ondan sonra inventory yapıyoruz. Tamam şimdi. Abi var ya inanılmaz hızlı olacak. Bakın şimdi abi izleyin. Çok pis gaza geldim. Var ya tam bir balıkçı oldum ha. Balık aga. <laughs> Balık aga olduk abi. Yardır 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 yardır. Yardır abi, level 5 olduk. Buraya geçebiliriz. Hadi bakayım. Bakın şimdi abi şöyle gidiyorum. Tamam, level 10'u daha da uzaklaşıyoruz. Abi bak şimdi. Çok daha hızlı balık bulacak diğerine göre. Buradakiler tabi biraz da arkadaşlar böyle sağlam balıklar yani. Bu civardakiler böyle biraz kaslı balıklar olduğu için. Abi epic. Bak. Şeytan balığı bulduk ha. İsmi şeytan da bunun. Abi tipe bak yalnız, gözleri kıpkırmızı ya. Abi inanılmaz hızlı rare. Abi hızlı hızlı çekiyoruz bir de farkındaysınız arkadaşlar. O gücü abandık ya. Tak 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 anın iki tıklamada bitiyor abi. 2-3 kere daha ona abandıktan sonra büyük ihtimal tek atacağız arkadaşlar balıklara. Harbiden gaza geldim bu arada. Burada çok rahat bir şekilde 10 level olunur. Diğer tarafta da 20 level olsak özel dünyalara gidebiliyoruz arkadaşlar. Baya güzel yani. Baya baya güzel yani. Hop basic. Hadi abi yolla bir legendary. Legendary yolla, sağlam bir XP gelsin. Bu arada balık ne kadar kaliteli olursa o kadar fazla XP veriyor diye tahmin ediyorum. Oo güzel. Aynen daha fazla XP veriyor. Uncommon çıktı mesela, daha fazla XP verdi diğer basic'lere göre mesela. Hop çok iyi. Bak common verdi leş gibi. Abi XP'ye bak, gözünü seveyim ya. Osursan daha fazla XP olur abi. Bak bak iki tane common'da level 1 atlamadık hadi. Bir legendary yolla. Abi 6 level olduk. Hadi abi. <laughs> O balığa bak abi, bu ne abi? Kum balığıymış. Neyse arkadaşlar, o zaman akşam videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle bir videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve zil işaretini unutmayın arkadaşlar ve hani bunu bence harbiden bir seri patlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle çok büyük bir update gelecek buna. Yeni dünyalar gelecek ve bütün dünyalara teker teker bakacağız arkadaşlar. Harbiden efsane olaylara gireceğiz yani. Neyse, hepinizi seviyorsa guys unutmayın ve oha ikinci epic geldim. İkinci diyorum, 3-4 falan filan oldum. Son bir hadi bir legendary geliyor, iyi izleyin. Legendary ve hoşçakalın.